Bekle. Evde kal, oyunla kal, sporla kal devam ediyor arkadaşlar. Farklı bir etkinliğe devam ediyoruz. Etkinliğimizin adı piramit. Piramit oyunumuz. Ee, iki eş arkadaşla beraber ekip şeklinde pet şişeleri, pardon, düzeltiyorum, pet bardakları üstüne koyarak piramit şeklini almayla devam ediyor. Evet, kaldıralım Miraç beraber kaldıralım. Çek sana doğru, çek sana doğru, sana doğru çek. Evet, gergin bir şekilde bırakıyoruz. Evet, ikinci pet bardağımızı alıyoruz. Kıskaçla çocuğu. Kaldır. Ekip ruhuyla. Evet, biraz daha sana doğru çek. Bırak çocuğu. Olmadı. Bunu düzeltelim. Evet, kaldıralım biraz. Kaldır, kaldır abi. Biraz gergin tutar mısın? Gergin tutar mısın çocuğu? Evet, şunu bir daha alalım çocuğum. Gergin tutabilir misin çocuğum? Evet. Şunu şu şekilde. Evet. Biraz sana çeker misin ipini? Bekle. Evet, çok güzel. Kıskaçla. Evet. Bu şekilde lastiğimizi tutarak lastik iki tane e, karşı tarafa, iki tane de bana doğru bir ipimiz var. İpi gerdirerek kıskaçtan kurtarmasını sağlamaya çalışıyoruz. Tabi bazen olmayabiliyor. Normaldir o. Evet. Sana doğru çeker misin çocuğum? Evet. Tamam, çok güzel. Getir bakalım. Bir tane. Evet. Kıskaçla sana doğru çek abi. Sana doğru çek. Sana doğru çek. Evet. Çok güzel. Evet. Bir tane daha alalım. Güzel. Kaldır abi. Sana doğru çekebilir misin Miraç? Sana doğru elini çek. Evet. Arkadaşlar piramit oyunumuz bu şekilde çok zevkli. Ee, A B bir takım, C D bir takımla beraber aynı anda başlarlarsa iki takım, yani biz Miraç'ta bir takımız, diğer e, anne baba da olabilir. Bir takım olarak piramit oyununu çok güzel oynayabilirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Miraç'la ben Ömer Hoca sizlere iyi akşamlar diliyoruz.